Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu video bir önceki vlogumun devamı olacak arkadaşlar. Sizlere açıklama yapmak istedim. Bir önceki videomu umarım beğenmişsinizdir. Sizler için de umarım fikir olmuş olur. Biz kardeşime mobilya bakmaya gittik. Orada sizler için çektim bu videoyu da. Yalnız video 50 dakika kadar uzun sürmüş. Sizleri sıkmamak için ikiye böldüm videoyu. Yarısını bir önceki vlogda paylaştım. Yarısını da şimdi paylaşacağım arkadaşlar. Başından böyle bir açıklama yapmak istedim. İyi seyirler. Umarım sizler için de fikir olmuş olur arkadaşlar. İyi seyirler. Ne kadar dedi? 26 bin mi dedi?
Ağzına bir bak hadi. Sen ne?
26 bin.
Keyfe bak keyfe. İyiyim vallahi, hastayım lan. Vallahi bilmiyorum, üşütmüşüm biraz.
Serin ama normal.
Vallahi ne iyi olur biliyor musun?
Oh, da hoşmuş.
Dün bir de hacamat yaptırdım.
Çok değişik, hoş duruyor. <laughs> Çok tatlıymış.
Vallahi.
Değil mi abla bunun rengi?
Evet, çok <laughs> çok tatlı değil mi?
Ya o da zam yapmış ha.
Razıyım diyorsun.
Yok yok, küçük berjer.
Ha, aynen.
150 olmuş.
Bu da güzel de.
Şey güzel değil, başlığı
Başlığı mı değil mi?
Hem de
güzel değil.
Aynen.
nasıl abi ya?
Aynen başlığı.
Ben rahatladım valla, bana çok iyi geldi.
Aynasının rengi güzel değil.
Aynen.
Ama renkleri şey rengi güzel.
Sen? Yok, hiç alakası bile yok.
Bu takım ne kadar abi?
Ne teşekkür edeceğim oğlum, dua ediyorum.
Dur telefonla konuşuyoruz.
Bir müşterim var, geliyorum ben.
Telefonla konuşuyoruz.
Tamam, gelir canım.
Başlığını değiştirebilir misin?
Bu 19.500 efendim.
Mesela başlığında falan değişiklik yapabiliyor muyuz?
Yok.
He.
Mobilyada ne gördüysek o.
Hı hı. 19.000.
Mesela bu kendinden bazalı.
He, öyle vazolar oldu.
Şu şekil.
Sünger yok, sünger.
Takım abi. İki üçlü, iki berjer.
He, takım dörtlü. He, 13.000.
13.500.
13.500. Şu gri ne kadar abi?
Şu mu efendim?
Hı hı.
11.000 efendim.
Ne manyak mısın? Bunu o oturur manyak.
Bütün takımlarda berjerler çifttir bizde.
Evet. Bir hava baksın.
Koltuk komple imalatımız.
Öyle mi? Kendi imalatınız.
Koltuk komple kendimizin.
Ha. Koltuk takımlarına biraz şu griyi 11.000 dedi.
Kaç?
Burası biraz daha uygunmuş, kendi imalatımız diyor. Şu griyi 13.500.
Vallahi salonlarda da siz sadece misafir otursun.
Babamın oturduğu var ya,
Benim oturmamda misafir yok.
Hmm.
onu 11.000 dedi.
Ben o
Hmm.
Kendi imalatıymış.
tarzdayım. Ama toplum olarak öyle değiliz.
İşte saçma değil mi abi yani?
Bana göre saçma.
Kaç taksit oluyor?
Abla bizde ya nakit ya kredi kartı.
12.500.
Kredi kartı.
Kredi kartı o kumaşla bunun arasında 1800 lira fark var.
Anladım. Nubuk kumaşlı.
Evet.
Bu model nubuk olduğu zaman 1800 lira fark koyuyor.
Bu da aynı ablam, 13.500 lira.
Nubuk kumaşta.
Orta kumaş yönsüz kadifedir bu.
Nubuk kumaşın çok kullanışlı olduğunu duydum. Şöyle.
Bence iyiymiş.
Ha?
Şu güzelmiş.
Evet. Bu model hoş.
Bence de güzel.
Aynen. Berjerleri de güzelmiş. Aa, seninkinden rahat bak berjerleri. Hani oturum şeyi rahat. Bak bu annemgilin berjerinden rahat. Annemgilin berjerinden rahat bu. Güzel. Bu takım ne kadardı?
13.500 o da aynı. Bunların aynı fiyat efendim.
He, 13.500.
12.500 liraya geliyor bu takımlar.
12.500.
Evet.
Bunu çok beğendim ben. Nubuk kumaş. Şey dediler abi, bu nubuk kumaşta bu hani şeyler var ya, neydi, Chester mod var ya, onların daha sonra atıyor diye duydum ben. Nubuk kumaş sert olduğu için, doğru mudur?
Yok efendim, o kumaştan kumaşa fark eder de bu öyle bir nubuk değildir. Ha, bunların altı polarlı bir nubuktur.
He.
Bunlar da çakmadır.
Hı hı.
Her geldiği yerde kereste vardır. Bunun vidalı çividir bu.
Bu ne kadar abi?
Öyle bir şey duydum da onun için bir sorayım dedim.
Abi o <clears throat> 10.000.
Hı hı.
Bu da güzelmiş.
Hı.
2 üçlü 2 berjer.
2 üçlü 2 berjer.
Evet. Onun bir üçlüsünü dün <laughs> müşterim aciliyetim var dedi.
Bu da güzel.
Verirsen alacağım gideceğim dedi. Buradakini verdim gönderdim.
Ha.
Anladım. Bu da güzelmiş ya.
Komple gürgendir abi iskeletleri.
Hı.
Rengi de güzel. Kirlenmez, kir götürmez.
Renk hangisini isterseniz o olur.
Şu takım nasıl Havva? Hani şey kumaş değil de. Bu takım ne kadar abi böyle?
O da 13.500 efendim.
Şey olarak hani yemek masası, konsol.
Yemek odasıyla mı? Yemek odası 6 sandalyeyle 16.500'e geliyor efendim.
Şu bitsin.
Konsolu yani bu böylece.
Konsol, masa, 6 adet sandalye 16.500.
Hı hı. 16.500. Hmm.
29.500'e geliyor.
Bence hoşmuş ya ayakları falan.
Komple.
Komplesi.
Ne kadar?
29.500. Komple.
29.500.
Bir ufak daha yardımcı olunur.
Deri gibi oluyor.
Ondan farklıdır.
Bu ne kadar mesela?
Abi hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Bakın abi.
Yok, sıkıntı yok.
Yardımcı olalım.
Ben şunu da...
Mesela bunu bu konubuktan daha üstündür.
Öyle mi?
Tabii ki.
Bu ne kadar mesela?
Takım mı?
Evet.
Takım 14,5.
14.500. Hmm. Buranın...
Bir üçlüsünde şöyle yatak vardır bunun.
Aa, Havva baksana.
Bir üçlüsü bu şekildedir.
Hmm. Ha bu yatmıyor değil mi?
Sırtlar değildir bunların.
He, anladım.
Sırttan isterseniz ikisine de konabilir.
Yattı.
Bu da bak böyle açılıyormuş.
Yatak renginde.
Bunun bir tanesinde vardır.
Sırtta oluyor ya normalde. Bu da böyle açılıyormuş.
Çok fark çıktığı için bir tanesine koyuyoruz biz bu sistemi. Eğer sırtı dönsün derseniz de hiç fark çıkmaz.
Ama ikisine de koyabilir misiniz onu?
Bunu mu?
Ha.
Bunu koyduğun zaman öbür kanepeye 1000 lira fark atıyor abi.
Öyle mi?
Hmm. Ama daha kullanışlıymış.
Mekanizma 1000 liraya geliyor.
Daha kullanışlı.
Şeye olur. Oturma odasına.
Hı hı. Hı hı.
Ne kadardı bu?
14,5.
14,5 takımda.
Beğenilen ürünlerde yardımcı olurum.
Kumaşı da güzel bak.
Bu iyiymiş.
Öbür diğer şeyin kumaşından da iyiymiş.
Kampanyalarda değil de mesela bunlarda fiyatta biraz daha ikramımız olur.
Hı hı.
<coughs> 13.000 liraya gelir.
13.000.
Bu tarz isterseniz.
Yine aynı şey komple abi yemek odası.
Abi 29'a geliyor.
Mesela ister siyah olabilir, ister ceviz olabilir.
Emir ister ceviz, ister ceviz, ister de bir
Yani o şekilde çalışabiliriz koltukta ama mobilyada standarttır.
Şu ayak çok hoş duruyor bence, değil mi? Havva. Şu ayak çok hoş duruyor.
Abla sade masa sandalye <coughs> 10.000 liraya geliyor.
Bunun masa konsolu daha hoş öbürünün.
Bu sandalyeyi biz kendimiz yapıyoruz ve komple abi bilir. Çalıştım diyor, komple papeldir bu. Bak ben mesela müşterimi ikna edersem şu sandalyeyi vermem. Bu fabrikadan gelen bir sandalyedir bize.
Bak yatak odası modelleri var Havva.
Şu da kendi yaptığımız sandalyedir.
Yatak odası modelleriniz yok mu abi?
Var ablam, orada da var.
Yani şey hani katta falan yok mu?
Katalog veremiyoruz. Kataloğumuz yok zaten.
Yok öyle demedim.
Burada yani katınız var mı?
Yok burası.
Ha, katta falan.
Sade burası efendim bizde.
Ha. Bu tüya mobilyaya girdik. Yatak odası modelleri. Yemek odası.
Üstte konuyorlar.
Hmm.
Sen kendi elbiselerine göre al.
Odası.
Fazladan koy.
Bunlar %100 MDF gruplar. Stencil MDF.
MDF mi?
MDF mi?
Hı hı.
Hmm.
Bu ne kadar? Dur bakayım.
O yatak odam 17.000'e geliyor.
MDF.
17 bine.
Hı hı.
Bu da güzel. Bu güzel.
Bunun yanında kapaklı orta sürgülü.
Ha.
Geniş. Böyle. Bir de böyle açıyor.
Yine iki komodin. Aynısı var.
Aynen öyle. Yatak başlığı var bir de.
Hı.
Ne kadar? 17 bin.
Hı hı.
Yatak başlığı nerede?
Yatak başlığı bunun efendim?
Ceviz mi bu? Ceviz mi?
Bunlar şey suntalam ve MDF karışımı.
Neydi?
Bunlar %100 MDF değil.
Öbür anne arkasındaki.
Şu alttakini çekelim.
Yok, alttaki çekmece gelmiş.
Şöyle yapayım.
Hmm.
Arkasındaki çıkıyor.
İki bazası, yatak başı.
Hmm.
Yatak bazı yok bunda.
Ay.
Yok yok, sadece bu mu?
Aha. Komodini iki tane var.
Şu.
Aynen.
Tüya mobilya. Şu çok güzelmiş değil mi? Spor.
Hmm.
Bu takım ne kadar?
Hangisi?
Bu.
Koltuk takımı.
Evet.
Koltuk takımı 3500'e geliyor.
Bir tane daha eklersek. Berjel.
16.000'e geliyor.
Eskide iki tane vardı.
16.000.
İçinde şey bir tane çıkarmışlar.
Hmm. Aynen öyle.
Zaten yer yok o
Yine aynı fiyata veriyor.
Şey
yüzden herhalde orada.
Ha.
gibi şu kılıf gibi ama.
Yani.
O üzerindeki kumaş bunun elimdeki en iyi kumaş.
Şey mi? Nubuk mu bu? Ha.
%100 nubuk. Bu diğerlerinde 33 metre kullanılıyor. Bunda 44 metre kumaş kullanılıyor. Şu dikişlerinde sadece bu kumaş kaldırıyor.
Ama şurada da var.
Diğerleri kaldırmıyor, atma yapıyor.
Hmm.
Ne kadardı bu?
16. Çift berjerli.
16.000 çift berjelli.
Ki o kumaş zaten, bir de şu üzerindeki kumaş. Bunların ikisi patent ürünler.
Ha.
Ama sileceğim.
Onlar şu an kampanyada. Onlar da %100 MDF.
Bunu hep sileceğim.
Bunlar 9500'e geliyor.
Ne kadar?
9500.
Ne var içinde?
Bunda da yine dolap, iki komodin, şifonyer, yatak başlığı.
Çok küçük gibi duruyor sanki. Bana mı öyle geldi?
Bunlar standartın birazcık altındadır.
Evet değil mi? Aynen.
2.20 gelir bunlar.
Bizim neredeyse yağmur günü vardı o kadar.
Üst katta da var modeller. O takım da 16.000'e geliyor.
Hmm. Hmm. Bu takım ne kadar iki berjelli haliyle?
Çift berjerli o da 14.500'e gelir.
Tüya. 500. Hmm.
Üzerindeki renkleriyle kampanyada ama şu anda.
4500.
Bunu sadece
Ama eğer o yemek takımı düşünüyorsanız takımınız bu olsun. Seri olarak düğün paketinde bu şekilde satıyorlar.
Ne kadar fiyatı böyle bir şey?
42. Berjer, tek berjer mi düşünüyorsunuz?
Yok, iki tane.
İki tane.
Hı hı.
Ya ben size şöyle normal etiket fiyatlarının üzerinden bir ilerleyeyim. Sonrasında da yapabileceğim indirimi sağlayayım size. 5200. 31.750.
31.750 konsol ve yemek takımı mı?
Evet.
Hmm. Şey 31.750 diyor da 6 sandalye, masa, konsollu aynası.
Sandalye, masa, konsol, aynası.
Ne kadar dediniz?
31.
Toplamda şu anda etiket fiyatları üzerine ilerlediğimiz zaman 72.800 çıkıyor.
Salon takımı ve
Salon takımı. Tamam işte. Yemek takımı.
İkisi. Hı hı.
Şöyle şey.
TV ünitesi de dahil.
Böyle.
Oturma odası yapmayı düşünüyor musunuz? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Hayır, bölge olarak ne düşünüyorsunuz?
adam evi tutturmuyor diyor.
3 3 1 16.000.
Adam da
1000 lira daha eklesen şeyi. Ceviz.
Baksana bu ne kadar büyük.
Hı hı. Ya zaten büyük alacaksın, küçük almayacaksın.
Hiçbir şey koyamam değil mi?
Evet. Benimki almıyor mesela. Çocukların odası olmasına rağmen çocuklar yok yani hani.
Hmm.
Bunda ne kadar diyor bak.
Buna baksana abla.
24.600 diyor.
Anne baksana.
Kaç milyarda?
Hmm, evet.
Bak o da aynı renk. Ay bu renk.
29 milyarmış bu da.
Hmm, koyu çalışmışlar değil mi hep?
Bunun üstünde koyu çalışmışlar.
Dur bak resmini alayım şöyle.
Bunu al bak diğerine bakarsın.
Dur bakayım.
Dur şuradan geçeyim.
30 milyar yani.
Bayağı büyük oldu.
Buranın da şeyleri güzel gibi. Hani malı güzel gibi.
Ne? Nasıl gidiyor? Ha, çevir olacak.
Şu
Ortası sürgülü. Hmm.
Ne kadarmış bu? Bak bu da 29 binmiş. 29.
Aynen halı.
O hariç mi?
Hepsi.
Hepsi ya, sadece yatak odası.
He.
Benim
29 lira. Otur.
Bunlar açılmıyor dedi değil mi?
kuzeni de benim yanımda burada çalışıyor.
Ay şu çok hoş duruyor ya.
Abi otur.
Çiğdem Hanım'ı biliyor musunuz?
Biliyorum.
O da burada çalışıyor.
Değil mi?
Aha. Peki mağazamda var.
Hmm.
Orada var. Ben bir de size şunu göstereceğim.
He, bu hava seni istediğin renk biraz.
Ama şu grisi renk değişiyor mu?
Döşemesini değiştiririz.
He evet.
Hmm.
Döşemeyi sağlarız.
Değil mi? Rengi çok böyle şey olmuş.
Masanın üzerine bırakabilirsiniz.
Ben burayı beğendim. Burayı istese her şey var.
Teşekkür ederim kardeşim.
Bu da şık mı duruyor acaba?
Hangisi bu mu?
Bu.
Bu daha güzel.
Evet bu daha bir ağır duruyor.
Hmm.
Sadece bunun şu şeyi ne renk tonu kapitonesinin bir değişik geldi.
Hmm.
Bir de bir şey daha göstermek istiyorum.
Hmm, belki.
Grisi.
Benim çok beğendiğim bir...
Ne kadar çok pahalı.
Hmm. Koltuk.
Düşünürsünüz. Bilmiyorum size hitap ediyor mu?
Burası da sitelerde başka bir mağaza.
Bu sürgülü. Ya dolabın sürgülü olması sizin için daha iyi. Onun ne fiyatlarını sorabilirsin?
Evet, açılmıyor.
Kapak atacağız zaten ya.
Bunun fiyatı daha uygun mesela. Bunu ben size nakitte 25 bin olarak yardımcı olacağım.
Burası biraz daha pahalıymış. 22.000 diyor mesela şu. 3-3 ve tek berjer.
25 olarak yardımcı olacağım. Diğeri de 27 bin gibi. Düşünün.
Nakitte.
Nakitte.
Kredi kartı.
Onlar önemli değil. Onlardan aynısını sağlarım. Problem olmaz.
Ha bak el kullanmışlar yatağı.
Ha.
Yatağı ben şey yaparım. Güzel bir yatak ayarlarım.
Elta'nın mı yataklarını kullanıyorsunuz?
Yo, bu teşhire konulan bir yatak ya. Kaliteli bir yatak değil öyle.
Hmm.
Onlar kaliteli değil mi?
Ben size...
Elta markası kaliteli olarak biliyorum ben.
Yok. Ben mesela İDAŞ bayisiyim aynı zamanda. Etimesgut bölgesinde. Onda kaliteli diyebilirim. Var olacak. Aşağıda bir koltuk takım var.
Evet.
O çok güzel.
Hmm. 28 bin dedi, 25 mi?
25.
25.
25. Hı hı.
Ya abi 25 diyor.
25 bin.
Biz bir şey yaparız.
Yok, şöyle bir şey söyleyeyim. Vereceğim değiştirebilirim. O koltuk takımıyla bu yemek odası güzel olur. Yumuşaklığını ayarlarım. Sen
Ha?
Buna mı güzel?
Bakayım.
Bu da güzel.
Bak.
Evet.
Hava bak bu da güzelmiş.
Hmm. Şu bir şeysi.
Yatak odası mı?
Hmm. Bunu bir gidip görebiliriz.
Telefon kapalı.
Nerede diyordu?
Yeri nerede demiştiniz bu şey?
Batı Park.
Batı Park nerede?
İstanbul yolu.
Ha.
Hmm.
Evet.
Bu da canlı olarak orada var. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Yani oraya tekrar gitmenize gerek kalmayacak. Niye diyeceksiniz? Bakın mesela şuradan şu takımın şu duruşu karşınızda zaten.
Yok.
Evet.
Birebir aynısı. Görselde hiç farkı yok yani.
Tabii canım. Ona ne kadar dedin?
Rengi şey işte.
Şu sadece onu. Telefon.
Bu takımda size 27.190 lira yazıyor. 27.000 olarak yardımcı olabileceğim. Hoş geldiniz. Merhabalar, sağ olun.
Onun yani yukarıdakinin ünitesi var ekstradan.
Ne bakıyoruz?
Bunun sadece masa ve konsol.
Öyle mi? Düğün.
Evet.
Nasıl ürünler düşünüyorsunuz? Aradığınız modeller var.
Bunun sadece masa ve konsol. Yukarıda ünite var ekstradan içinde.
Ama onu yeni yapıyor.
Bunu iki tane parça fazla var
Onun o
Tabii
orada.
şey o bitiyor.
onun, evet.
Evet, o teşhir o.
Öylece alırsın.
Tabii canım, o teşhir.
Bunu beğenmedim zaten şu masayı.
Var mı yani? Elinizde görsel var mı aradığınız? Onayladığı zaman telefondan Beko'daki Suphi Hanım'ı ararım, elemanı. Oradan işlemleri başlatırız.
Yatak dahil miydi bunun içine?
Sonra imzaya gidersiniz. Değil. Yatak yok içerisinde.
Yok hayır, komple verdiğiniz fiyat içerisinde.
Hayır. Onun bazalı, kendinden bazalı, bir de onun içerisinde yatak ekleyeceğiz.
Yatak yok mu içinde?
Yatak yok teyze.
Yatak koyarsın bir tane.
Maalesef, maalesef onu yapamam.
Yatağı da şoför
Şimdi
Şaka yap.
yaparsın ya.
sadece
Aa, öyle yapma.
Onu yapamam.
79 bin mi? Yok.
Bak ne yaparız biliyor musunuz? Size
Kaç?
69 mu dediniz?
şöyle sağlayayım. Efendim?
69 bin mi dediniz?
70 bin dedim. 69 bin çıktı da ben 70 istiyorum.
<laughs>
Düz olsun. Evet.
Daha böyle bir şey görmedim.
Çift berjerli ben çekiyorum onları.
Yani gözümde.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Onları çekiyorum ben.
Ama şunu söyleyeceğim. Bakın normalde
Ama zaten
Ay oğlum.
98 bin lira gibi bir fiyat çıkıyor.
Ay.
Ben size elimden geleni yaptım.
Anca benziyor değil mi?
Veririm diyor zaten.
Öyle mi?
Sakala bak Mustafa.
Hmm. Bu takım çift
Hı hı.
Canı sağ olsun ama.
berjel. Berjeli bunu mu istiyorsun yoksa yukarıdakini beğenirsen onu da yapar bence.
Onu yapabilirse o daha güzel.
Gel hava şu şeylere bir daha bakalım canım.
Değil mi? Bence o daha güzel.
Aynen.
Bu takım 69 bin çift berjel.
Renk sen nasıl seçeceksin? Bu renkler de pek güzel ama. Değil mi?
Berjel bak onu da. Peki berjeli değiştirebiliyor muyuz bu takımda?
Değiştirelim bakalım.
Değiştirebiliyormuş Havva.
Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Dışarıdaki yukarıdakini he.
Midye berjel mi? Tamam, ben onu söyleyecektim.
Heh.
Eğer bir tanesi Chester, bir tanesi dilimli olacaksa berjeli midye berjeli yapalım. Çok daha
Tamam.
Ha, biz de onu düşünmüştük
güzel olur.
Mide hangisi?
de. Hani beğenmiştik ya.
Dilimli. Yukarı çıkalım, tekrar göstereyim.
Hadi gel bakalım.
Gel.
Telefonum oldu.
Mustafa yapar güzel bu işi.
Bir benim şarjım bu Gökhan'ın.
Vallahi Mustafa ne oldu biliyor musun teyze?
<laughs>
Mustafa oğlum, benim de yeğenim var Mustafa.
Şunu söyleyeceğim.
Çok seviyorum zaten.
Teyzem şöyle bir şey söyleyeceğim.
Şimdi.
Ben kendim de evlenmeyi düşünüyorum. İnanın var ya çok zor.
Aa. Gel.
Hı hı.
Bunlar
Hı.
yüzlerini değiştireceğim diyor.
Koltuğun kumaşına göre yüzünü değiştireceğim.
Aynı kumaş olacak yani.
Evet.
Aynı koltuk olacak değil mi abisi?
Evet.
He, bu ayaklar bayağı çizilmiş.
Ayakları biraz çizmiş.
Hmm.
Şey, ayakları falan çizik mizik yerleri ne olacak mesela herhangi bir şey olmuşsa.
Bir rutuşluk yapılabilecek şeyler varsa onları yaptırırım. Ama genelde bu olacak. Ayakların neresi çizik?
Şey,
Yani eğer
Evet.
şöyle vurmuş yani şu
varsa
Şuralar mı?
şeyde.
O kolay, onu yaptırırım. O kolay.
onları değiştirebilirsin esas.
O şey değil herhalde, plastik değil ya. O şey değil.
Ha öyle mi?
Onun üzerine tekrardan varak yapılacak. Altın yaldız deniliyor.
Bu şekilde açılır. Sırtı geriye doğru açılır.
Oo, çok iyi.
Yani uzun boylu bir kişi rahatlıkla yatabilir.
Bakar mısın? Çok iyi.
Yine buna benzer farklı bir modelimiz var.
Hmm. Ay çok iyiymiş bu ya. Hmm.
İstersen size de.
<laughs> Değil mi?
Dur arkada şöyle.
Tamam. Açılmıyor.
Ama çok iyiymiş.
Abi yapacak.
Yok, buradan açılıyor ama şimdi yaslandığımızda kolay gitmesin diye biraz açarken şu şekilde yukarıya doğru kaldıracağız.
He. Kaldıracaksın.
Evet.
Evet. Oo, çok iyi.
Kocaman da oldu.
Aynen.
Çok da rahat bir yatak.
Boyu falan süpermiş. Kumaş da çok güzel bu nubuk ya.
Evet.
Nubuk kumaş leke tutmama özelliği var. Sıvıyı hemen geçirmez. Sıvı döküldüğünde.
16 dedi değil mi?
16 mı demiştim buna abi?
16.500 lira efendim.
16.500. Alttan. Ha.
Öbürü ne hangisiyle dedin? O normal.
Ay ben bunu çok beğendim.
Yine bunun gibi Allah ürünümüz
Oturma odasına. Vallahi çok güzel.
Bu mu?
yok. Yani ondan da beğenebilirsiniz ayrı. Mesela şöyle açılan bir ürünümüz de var. Açılmasını istiyorsanız.
Hmm.
Bu şekilde yatak oluyor.
Ha.
Bunun üzerine çarşafı var. Şu çarşafını makineye atıp yıkayabilirsiniz.
Allah Allah. İlk defa gördüm.
Geri takabilirsiniz. Ayrıyetten.
Hazır çarşaflı hemen üstüne bir yastık, battaniye tamam.
Evet.
Sen de ince bir yorgan astı.
Evet.
Rahat rahat.
Ha.
Kapanması basit. Şöyle. Şu şekilde de yatak oluyor yine.
Aa çok iyiymiş.
Aa, bu daha kibar oldu. Bu ne kadardı?
Hmm.
Ama bu 2 üçlü 2 tekli, biri açılıyor biri açılmıyor. 18,5.
Evet arkadaşlar, eve geldim. Çocukları aldım. Yemeğimizi yedik. Annem çok güzel yemekler hazırlamış. Yemeğimizi yedik. Ben mutfağı toparladım. Şimdi ben eve geçiyorum. Yarın pazartesi çocukların okulu var. Size birçok mobilya mağazasında, sitelerde bu gezdiğimiz mağazalar, mobilya mağazalarında örnek mobilyalar çektim. Kardeşime aldığımız takımlar 73 bin lira tuttu. 73 milyar tuttu yani. Yemek odası, oturma odası, yok pardon, yemek odası, salon, salon takımı, yatak odası, bu üç parça 73 milyar tuttu. Yaklaşık fiyatları zaten çok artmış her şey. Yani oturma gruplarının fiyatları 15 binin üzerinde, 19, 20, 25 bu şekilde çıkıyor oturma gruplarının fiyatı. Yatak odalarının fiyatı da en düşük, yani kalitesi çok düşük olan yatak odaları 12 binden başlıyor. Bunun fiyatı da 25 bine, 25-30 bine kadar çıkıyor. Bizim beğendiğimiz 25 milyarda yatak odası. Yatak odasını 25 milyara aldık. 19 milyara. Ha, ona koyabilirsin anne. 19 milyara oturma grubu alındı. Salon takımı yani. Yemek masası, TV ünitesi ve konsolu da 25 milyardı. Biz bu şekilde aldık. Yatak odasının içinde yatak olmadığı için yatağı da ayrıyeten aldık. 73 milyar tuttu toplam. Size de fikir olsun arkadaşlar. Yani aşağı yukarı daha oturma Oturma odasına alınmadı mesela. Aşağı yukarı fiyatlar bu şekilde. Bizim yatak odası ve salon ikisi sadece yani 73 bin lira tuttu. Aşağı yukarı fiyatlar 60 binin üzerinde tutuyor arkadaşlar. Sizin için de fikir olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için video çektim. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz.